Bir 15 dakikada Seydişehir programında da sizlerle birlikteyiz. Bugün Seydişehir Seyit Harun Veli Maarif Merkezi'ndeyiz. Yetkililerle birlikte bu kurum hakkında sizlere bilgi vereceğiz. İyi günler, merhaba. Sizleri biraz tanıyabilir miyim?
İyi günler, hoş geldiniz. İsmim Süleyman Deniz, Maarif Merkezi'nden sorumlu öğretmenim. Biz burada Seydişehir Halk Eğitim Merkezi İşbirliği ile daha çok dezavantajlı öğrencilere üniversite hazırlık, LGS hazırlık kursları açıyoruz. Bunun yanında sosyal kurslarımız da var. Akıl oyunları gibi, sonra satranç kursları gibi. Yine çocukların yabancı dil gelişimini sağlayacak olan İngilizce öğretimi gibi farklı alanlarda kurslarımız var. İmkanlar ölçüsünde vatandaşımızın ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Bizim burada görev alan öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışan tecrübeli, deneyimli öğretmenler. Kurslarımız tamamıyla ücretsiz olup devlet denetiminde, devlet özelinde daha çok özel etüt merkezlerinin, özel dershanelerin yapmış olduğu kalitede kurslar vermeye çalışıyoruz. Mesela geçtiğimiz yılda biz her hafta deneme sınavları yaptık. Sonra hafta içi, hafta sonu kurslarımız devam etti. Bunun yanında dışarıdan gelen öğrencilerimize belediye ile işbirliği halinde işte belediyeden sağ olsunlar bize yemek noktasında yardımcı oldular. Ücretsiz yemek verdik. Yine sembolik olarak öğrencilerimize burada biz 5-50 kuruş karşılığında çay ikramında bulunduk. Yani öğrencilerin burada daha çok aile ortamında ders çalışıyormuş gibi çalışmalarını sağlamak için elimizden gelen bütün gayreti gösterdik. Sabah saat 8.30'da açılıyor kurs merkezimiz. Akşam 18'e kadar devam ediyor. Yine talep doğrultusunda ve öğretmenlerimizin boş zamanları doğrultusunda biz hafta sonu da bu DYK kurslarımıza, LGS kurslarımıza, yine akıl oyunları ve satranç kurslarımıza devam ediyoruz. Yani 7-24 olmasa bile 7-18 mantığıyla biz burada vatandaşımıza ücretsiz bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi biz burada daha çok dezavantajlı öğrencilere hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani biz dezavantajlı öğrencilere hizmet verelim diye yola çıktık ama daha çok dershaneye gidip de bizim buradaki işte ders kalitesini, çalışma ortamını görüp de özel etüt merkezlerinden bizim etüt merkezlerimize gelen öğrencilerimiz de oldu. Bu yıl işte inşallah yani güzel bir sonuç bekliyoruz işin açıkçası. Bugün yarın işte sonuçları da paylaşacağız yine öğrencilerin kazandığı bölümlerle ilgili.
Peki ilgi nasıl Maarif Merkezi'ne?
Ya bizim kapasitemiz aslında çok fazla değil. Kapasitemiz çok fazla olmadığı için çok fazla sosyal medya aracılığıyla duyuramıyoruz. Kapasitesinin üzerinde bir yoğun ilgi var. <clears throat> Yani biz gerçekten bu binanın hakkını verdiğimizi düşünüyoruz. İnşallah bu sene de yine aynı şekilde sizin aracılığınızla ve diğer sosyal medya aracılığıyla duyuruya çıktık. Bu sene de yine gereken ilginin gösterileceğini düşünüyorum ben. Ben buradan şunu da söylemek istiyorum. Evet, öğretmen önemli, etüt merkezi önemli ama öğrenci de çok önemli. Öğrenciler eğer düzenli bir şekilde kurs merkezimize devam ederlerse, bu sene biz örneklerini gördük. Gerçekten çok güzel alanlar, çok güzel bölümler kazanacaklarına inanıyorum. Biz bu sene yapmış olduğumuz deneme sınavlarında diğer özel etüt merkezlerinin yapmış olduğu yayın evlerinin aynısını yaptık. Hem de çok uygun fiyata yaptık. Yani çok uygun fiyata yaptık ve bu noktada da hem velilerden hem buraya devam eden öğrencilerden olumlu yönde dönütler aldık biz. Dediğimiz gibi bizim amacımız burada tamamıyla vatandaşımıza devlet eliyle özel etüt merkezlerinin kaliteli hizmetini sunmaya çalışmak. Bundan başarılı mıyız? Hayır, başarılı değiliz ama gayret ediyoruz. İnşallah daha da çok başarılı olacağız.
Öğrenciler hangi ders imkanlarından yararlanabiliyor? Hangi dersleri tercih edebiliyorlar bu eğitim kurumunda?
Evet, öğrenciler daha çok DYK hazırlık, yani üniversite sınavına hazırlık kurslarında matematik, biz bu sene 3 alanda kurs açacağız. Sayısal, eşit ağırlık ve sözel. Dolayısıyla matematik ortak ders, bütün öğrenciler tarafından talep edilen bir ders. Bunun dışında sayısal öğrenciler fizik, kimya, biyoloji, yine eşit ağırlıkçı öğrenciler ve sözelci öğrenciler tarih, Türkçe, coğrafya gibi alanlarda biz bu çocukların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. İnşallah bu sene eğer hani yeterli sayıda öğrencimiz olursa bir de yabancı dil sınavı açmayı planlıyoruz. Yani AYT'de yabancı sınavına hazırlık bir İngilizce kursu da açmayı planlıyoruz. Ama yeterli başvuru olursa, geçen sene 3 tane öğrenciyle sınırlı kaldığı için açamamıştık. İnşallah bu sene bir 7-8'in üzerinde öğrenci olursa yine eşit yabancı dil alanında da kurs açmayı planlıyoruz.
Akıl oyunları sınıfımız var demiştiniz. Bu alana yönelik ilgi ne durumda?
Evet. Akıl oyunları şöyle söyleyeyim. Yani şöyle buyurun isterseniz beraber gidelim. Akıl oyunları ile ilgili yani geçtiğimiz yıllarda Seydişehir'de bu uygulamayı ilk başlatan bizdik. Yani Seyid Harun Veli Merkezi ve Mevlana Maarif Merkezi. İlgi çok yoğundu. Tabii son 3 yıldır biz okuldaki bütün öğrencilere hitap ettiğimiz için, onların akıl oyunlarıyla ilgili ihtiyaçlarını karşıladığımız için bu seneler ilgi biraz daha düştü. İlginin düşmesinin sebebi dediğimiz gibi biz her iki maarif merkezinde de bütün öğrencilere ulaştığımız için çocuklar doyasıya akıl oyunlarını oynadılar. Ha, talep bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Talepler yine devam ediyor ama önceki yıllardaki gibi böyle çok yoğun bir talebimiz yok. Evet, burası akıl oyunları sınıfımız. Buradaki akıl oyunlarını biz temizlik amaçlı tozunu alalım diye kaldırmıştık.
Onun çeşitleri de inşallah öğrencilerimiz buraya geldiği zaman görecektir. Yaklaşık bir 30 kadar farklı alanda oyun çeşidimiz var. Öğrencilerin görsel algısını, sonra ne bileyim diğer yeteneklerini ortaya çıkaran oyunlar. Eğer çocukların evinde oyunlar olsa bile kaliteli bir zaman geçirmek istiyorlarsa kurs merkezimize gelmelerini tavsiye ederiz. Çünkü evde çocukların daha çok rakipleri anneleri ve babaları. Yani çocuklar evde anneleriyle babalarıyla oyun oynadığı zaman ya annesi babası çocuğuna bilerek yeniliyor ya da yeniyor. Dolayısıyla çocuk ailesindeki herhangi bir bireyi rakip olarak görmüyor. Burada daha çok akranlarıyla mücadele ettiği için hem oyun kurallarını öğrenmiş oluyor hem de hayattaki sosyal diğer kuralları öğrenmiş oluyor. Arkadaşlarına karşı saygıyı, sevgiyi yine aynı şekilde kazanmayı ve kaybetmeyi burada yaşıyor. Yani bir anlamda akıl ve zeka oyunları öğrencilerimizi sosyal hayata hazırlamış oluyor.
Şimdi akıl oyunlarından bize biraz bahseder misiniz?
Ben buraya sizin için hani akıl oyunlarından en çok rağbet gören ve daha çok akıl oyunları turnuvasında oynatılan oyunlardan örnek olarak toplam 6 tane oyun getirdim. Mangala eski bir Türk oyunu. Okullarımızda da oynatılıyor. Biz de bunun kursunu burada veriyoruz. Mangala gerçekten eğlenceli bir oyun. Strateji geliştirme, özellikle strateji geliştirme oyunu. Bir diğer oyunumuz ise Abolen oyunu. Ben de kendim severek oynadığım bir oyun. Zevkli bir oyun. Dediğimiz gibi öğrencinin strateji becerisini geliştiren, görsel algısını geliştiren bir oyun. Bir de parsel dediğimiz bir diğer adıyla Kulami oyunu. Yine akıl oyunları turnuvasında çok yapılan bir oyun. Geçtiğimiz yıllarda ilçemizde bizim turnuvalarımız oldu. Öğrencilerimizi Konya'ya müsabakalara gönderdik. İyi derecelerimiz oldu. Yine bunun dışında Pentago diye bir oyunumuz var. Bir diğer adıyla işte 5 nokta, pardon 5 nokta da diyebiliriz. Bu oyunda çok rağbet gören, yine turnuvası yapılan bir oyun. Öğrencinin görsel algısını, daha sonra strateji becerisini geliştiren bir oyun. Severek daha çok bizim hoşumuza giden oyunlar getirdik buraya. Ve gerçekten de öğrenciler buradan buraya kursa geldikleri zaman, yani 2 saat, 2,5 saat zaman dilimi ne zaman geçtiğini farkına varmıyorlar. Bu bizim de hoşumuza gidiyor, öğrencilerin de hoşuna gidiyor. Ben öğrencilerin burada daha çok eğlenerek vakit geçirdiklerini düşünüyorum. Bir diğer oyun ise koridor. Size de tavsiye ederim. <laughs> Çok güzel bir strateji oyunu. Öğrencilerimiz gerçekten çok yetenekli, çok zeki çocuklar. Eğer değerlendirebilirsek çok iyi yere gelebilecek çocuklar. Birçok oyunda ben yani yıllardır oynamama rağmen birçok oyunda öğrenciler benim özellikle koridor oyununda, işte Pentago'da rahat bir şekilde hani yıkabiliyorlar. Bu da bizi tabii mutlu ediyor. Yani yıllardır oynuyoruz biz. İşte çocuğa öğretmişiz. 3-4 hafta sonra çocuk bizi yenmeye başlıyor. Bunlar bizim için gerçekten sevindirici bir durum. Çünkü eğitimde dönüt almak çok önemli. Bir öğretmen için çok önemli bir durum bu. Biz dönüt hemen aldığımız için çok da memnun kalıyoruz. Çocuklar da, kısacası biz de veliler de çok memnun. Evet, bir diğer oyunumuz da reverse oyunu.
Bu da aynı şekilde görsel algıyı geliştiren bir oyun. Öğrencilerin severek oynadığı ve oyunun sonuna kadar kazananın kim olduğu belli olmayan bir oyun türü. Bu da öğrencilerimiz tarafından çok rağbet gören bir oyun.
Seyit Harun Maarif Merkezi kaç yıldır hizmet vermekte?
Seyid Harun Veli Maarif Merkezi 2019 Şubat ayından itibaren burada biz hizmete başladık ama Şubat ayında tabii tam kurs dönemi değildi. O dönemde biz sadece akıl oyunları ve zeka oyunlarıyla şey yaptık, hizmet verebildik. Fakat 2019 yaz ayı itibarıyla biz LGS burada yaz döneminde özellikle LGS, matematik, fen bilimleri ve İngilizce kursu açtık. Sonrasında işte yine halk eğitimle işbirliği halinde DYK'ya yönelik kurslar açtık. Ondan sonra çeşitlendirdik. Aynı zamanda Seyid Harun Veli Maarif Merkezi'nin hem Milli Eğitim Müdürlüğü'yle, İlçe Müftülüğü'yle biz aramızda bir sözleşme yaptık. Yani yapılan sözleşmeye binaen burası hem İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hem de İlçe Müftülüğü tarafından beraber buralarda kurslar açtık. Özellikle halk eğitimdeki bayanlara yönelik annelere eğitim noktasında değerler eğitim adı altında kurslar verdik ama daha çok bizim buradaki önceliğimiz öğrenciler. Öğrenciler aslında daha çok dezavantajlı öğrenciler. Yani bu akıl oyunlarına ulaşamayan ya da dershaneye ulaşamayan, parasal noktasına karşılamayacak durumda olan öğrencilere biz ulaşmaya çalışıyoruz. Gerekli bize göre hani gelen olumlu tepkiler neticesinde de biz bunu rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Genelde verdiğimiz hizmetten vatandaşlarımız memnun. Yine tabii biz akıl oyunları kursları açarken, yine DYK kursları açarken biz okullarda duyuruya çıkıyoruz. Okul idareleri bunları velilere duyuruyor. Biz de zaman zaman sosyal medya aracılığıyla duyurularımızı yapıyoruz. Velilerimizden, vatandaşlarımızdan isteğimiz tabii bu duyuruları takip etmeleri.
2019'dan 2022 yılına kadar öğrencilerimizin başarılarından bahsedebilir misiniz?
Yani burada kurslarda somut bir başarı, özellikle satranç gibi ya da sosyal kurslardan somut bir başarıdan bahsedemeyiz ama bizim açmış olduğumuz DYK kurslarında, yani üniversite hazırlık kurslarında geçen yıl ve 11 tane öğrenci gönderdik. Bu yılda işte ben hani bugün yarın şeyler bekliyorum, sonuçlar bekliyorum. Bir 8-10 tane en az üniversite kazanan öğrencimiz var. Tabii bizim burası ücretsiz olunca biz öğrencilerin buraya devam noktasında bazen zorluklar yaşıyoruz. Çünkü hiçbir ücret yok. Dolayısıyla ücret vermeyince bazen öğrenciler gelmek istemiyor. Fakat bizim buraya bu yıl düzenli bir şekilde gelen 20 tane öğrenci vardı. 20 öğrenciden en az biz 10-12 tanesini İnşallah güzel bölümlere göndereceğiz. Yani bunun içerisinde hukuk var, öğretmenlik var, mühendislik var. Yani güzel bölümler var. Hani ilk kursa başlarken biz baktığımız zaman yani bu öğrencilere biraz zor gibi dediğimiz öğrencilerle biz bu sene çok iyi yerlere geldik. İnşallah bu sene illaki eksiklerimiz oluyor. Biz sürekli eksiklerimizi görerek bunu düzeltiyoruz. Bir sonraki yılda düzeltmeye çalışıyoruz. İnşallah bu sene daha iyi olacak. Daha iyi sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum ben.
Bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. İsterseniz diğer birimleri de gezdireyim ben size. Bizim burada sadece Ders gelip öğrenci burada derse girmiyor. Yani okul gibi değil. Bizim kütüphanemiz var. Kütüphanemizde biz dediğimiz gibi sabah saat 8.30'da açıyoruz kurs merkezimizi. Akşam 18'e kadar burası açık. Öğle arası kesintisiz açık. Öğrenciler kursa gelmeyen, üniversite mezunu ya da liseyi bitirmiş hiçbir kurs merkezine gitmeyen ya da bizim buraya derse, DYK kursuna gelip boş zamanlarda burada ders çalışan öğrencilerimiz var. Pandemi döneminde biz öğrencilere uygun şekilde, pandemi kurallarına uygun şekilde bu kütüphanemizi ayarladık. Öğrenciler bu kütüphanede oturup derslerini çalışıyorlar. Yine biz öğrencilere buranın internet şifresi, Wi-Fi şifresi var. Öğrencilere veriyoruz. Öğrenciler burada hem konu dinliyorlar internetten, hem yine bizim burada kitaplarımız var. Oturup yoruldukları zaman, ders çalışırken yoruldukları zaman oturup kitap okuyorlar. Yine burada gördüğünüz gibi işte bir oturma alanı var. Yani öğrenci ders çalışıyor, çok yoruldu ya da hafif uykusu geldi. Böyle kanepelerimize, çekyatlarımıza oturarak böyle biraz da kafalarını dinliyorlar. Yani çaktırmadan kestiriyorlar. Tamamıyla ev ortamını aratmayacak bir ortam sunmaya çalışıyoruz. Eksiklerimiz vardır illaki. Dediğimiz gibi, biraz önce de söylediğim gibi biz bunları zamanla telafi etmeye çalışacağız. Yani eksiklerimizi gördükçe biz bunları tamamlamaya çalışacağız. Evet, burası da satranç sınıfımız. Satranç sınıfında da hani bu yaz dönemi olduğu için şu anda satranç kursumuz yok. Satrançlar da tamamıyla akıl oyunları sınıfında. Biz öğrencilerin çok yoğun olduğu dönemde, ders çalışmaya gelen öğrencilerin çok yoğun olduğu dönemde biz hem satranç sınıfını hem akıl oyunları sınıfını, müsait olan bütün birimlerimizi biz öğrencilerin kullanımını açıyoruz. Satranç sınıfı da bu birimlerden bir tanesi. Öğrencilerin yoğun olduğu dönemde ders çalışmaları için biz öğrencilerin kullanımını buraya veriyoruz.
Bir 15 dakikada Seydişehir programımızın daha sonuna geldik. Mezuna kalan arkadaşlarımızı Seyid Harun Veli Maarif Merkezi'nde eğitim almaya bekliyoruz. Bir başka programda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.